Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, C H P'nin mevcut yönetimi kendi tarihleriyle ilgili hiçbir şey bilmiyorlar ya da inkar ediyorlar. Eski bin dokuz yüz kırklı yılları hatırlamıyorlar, hatırlamak istemiyorlar. Oraları hatırlattığım için çok rahatsız oluyorlar. Huzurları bozuluyor adeta dedi. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, bir dizi ziyaretler için Rize'ye geldi. Rize Valiliğini ziyaret eden Bakan Tekin, şeref defterini imzalamasının ardından makamda yetkilerle buluştu. Valilik ziyaretinin ardından Bakan Tekin, Güneysu ilçesine geçerek AK Parti Güneysu İlçe Başkanlığı'nın sekizinci Olağan Kongresi'ne katıldı. Burada konuşan Bakan Tekin, AK Parti iktidarı döneminde yapılan okulların tamamı, birinci sınıf inşaat malzemeleri, birinci sınıf inşaat kalitesi ve projelendirmesi de öyle. Sadece bu değil, okullarımız deprem konusunda, coğrafi koşullar konusunda standartların gerçekten üstünde okullar yaptık. Türkiye genelinde bir derslik başına öğrenci sayısını yirmi kişilere düşürdük. Öğretmen başına düşen öğrenci sayısını O E C D ortalamalarına getirdik. Teknoloji konusunda Birleşmiş Milletler'in raporunda tüm dersliklerinde akıllı tahta olan tek ülke Türkiye diyor. Şimdi ben bunları anlatıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi bütçe görüşmeleri esnasında beni bu söylediklerimden dolayı eleştiriyor. Diyorum ki, eğitim teknolojileri ve eğitimin maddi altyapısı anlamında AK Parti öncesi ve AK Parti sonrası, milattan önce ve milattan sonra gibi duruyor. Sadece fiziki altyapı olarak değil, aynı zamanda temel hak ve hürriyetler anlamında da AK Parti çok zor koşullarda devasa adımlar attı. Ben diyorum ki onlara o zaman, sizin hizmetten anladığınız şeyle temel hak ve hürriyetlerden anladığınız şeyler benimkiyle farklı diye konuştu. Eski bin dokuz yüz kırklı yılları hatırlamıyorlar, hatırlamak istemiyorlar. Dün Batman'daki programda yaptığı konuşmayı